Aralık ayından itibaren çok güzel bir hazırlık dönemi geçirdik. Gerek kamplarımız olsun, gerek ön hazırlıklarımız olsun gayet güzel geçti. Allah'a şükür kazasız belasız da Edirne'ye kadar geldik. İnşallah hedefimiz burada altın kemeri memleketimize götürmek.
Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nin 2014 yılı başpehlivanı Kuzeyin Yıldızı diye anılan Başpehlivan Fatih Atlı, Aralık ayından itibaren güzel bir hazırlık dönemi geçirdiğini belirterek altın kemeri Ali Gürbüz'e kaptırmak istemediğini söyledi.
Bayram Erten nezaretinde bütün çalışmalarımızı yaptık. İddialıyız. Hani biliyorsunuz çok büyük bir belirsizlik vardı. Güreşler oldu mu, olacak mı, yapılacak mı, yapılmayacak mı derken zaten olmadı. Biz de bir 6-7 ay bir boşa çalışmış olduk. Bu da bizi biraz yıprattı hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak. Ama artık geldi geçti. Biz önümüze bakacağız. Biz profesyonel sporcularız. Hedefimiz 2022'de altın kemer almak. Ali Gürbüz'ün biliyorsunuz ki kemer senesi. Ona kemeri vermemek, bizim memleketimize götürmek kemeri. Temennimiz bu yönde. İnşallah iyi olan, hak eden kazanır. Kazasız belasız bir süreç olur hepimiz için. Dediğim gibi bütün arkadaşlarım bu sene iddialı. Ali Gürbüz de biliyorsunuz Cumhuriyet tarihinde sadece 4 kişi de var altın kemer. O da almak için iddialı. Dediğim gibi o almaya çalışacak, biz vermemeye çalışacağız. Ortaya bence güzel bir güreş seyri çıkacak.